Bu hocam siz demiştiniz ki e, iner demiştiniz Allah'tan bu şekilde.
Hı.
Ayeti okuyorum hocam inşallah.
Evet, evet.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah yedi göğü ve yerden de onların benzerini yarattı. Emir bunların arasında durmadan iner. Sizin gerçekten Allah'ın her şeye güç yetirdiğini ve gerçekten Allah'ın ilmiyle her şeyi kuşattığını bilmeniz, öğrenmeniz için.
Ya Allah biz onlara rızık indirdik diyor.
Evet.
Bilgi iner.
Evet.
Tabii her şey Allah'ın katından iner. Bediüzzaman'ı sapkınlıkla suçlayan bir usluba e, girmek için kendince bu noktayı yakaladığını düşünüyor.
Estağfurullah. Evet.
Ben bu stilin e, mantığını biliyorum da ve bu kişilere kimlerin yardım ettiğini de biliyorum.
İnşallah hocam.
Ama ben nezaketiyle açıklıyorum.
İnşallah hocam.
Yani evet, boyundan büyük işlere girişiyor bunlar.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ee, kaldıramayacağı yükü sırtlamaya kalkıyor.
Evet.
Değil mi? Mesela otuz, yüz tonluk yükün altına giriyor.
Evet hocam. Evet hocam.
Bacakları ayrılır, düşer İnşallah.
İnşallah hocam.